Soğuk Savaş'ta Türkiye'de e, bir yeşil kuşak, Amerika'nın başlattığı yeşil kuşak çalışması sebebiyle ben hatırlıyorum. O zaman İstanbul Üniversitesi'nde okuyordum. Fethi Tevetoğlu ismi. Rasim evet. Cinisli de Komünizmle Mücadele Dernekleri Başkanı oldu. Ama o A dört ebadına yakın, belki biraz büyük, böyle bordo, yeşil, siyah kaplı düz e, kitaplar dağıtıldı bedava yıllarca. Yani bu Amerika'nın Yeşil Kuşak çalışmasının bir e, ara kesitidir. Orada bir öz eleştiri anlamında söylüyorum. Ben o zaman İmam Hatip'te okuyordum. Kanlı Pazar olayı var.
Evet.
Mehmet Şevket Eygi vefat etti değil mi?
bin dokuz yüz altmış dokuz.
Tabii, tabii.
Evet.
İstanbul İmam Hatip'teyim ben o zaman.
Evet.
Mehmet Şevket Eygi vefat etti. Bugün gazetesinin e, genel yayın yönetmeni ve patronu muydu bilmiyorum.
Evet. Sahibi de.
Sahibiydi hem de. Manşetler atarak bir, bir pazar günü, kanlı pazardır abi.
Kız, Kızıllara ölüm manşeti.
Tabii yani cami cemaati Taksim'e yürüdü.
Sabah namazı organizasyonları var.
Organizasyonlar yapıldı. Sebep ne? O günkü altmış sekiz kuşağı.
Yani solcular Amerikalılara protesto ediyor.
Yok, gelen Amerikan askerlerini Dolmabahçe rıhtımında denize attılar.
Evet.
Hadi bu akşamki programda esprisi olsun. Yani gariban çocuklar hepsi ya. Yani altmış sekiz kuşağı. Art niyetleri de yok herhalde. İşte bunlar cenabet cenabet affedersin bizim bu şehitler kanıyla yoğurduğumuz ülkeye gelmesinler diye herhalde onlara bir boy abdesti <laughs> aldırmak istediler diye düşünüyorum ama orada bir özür dileme borcumuz var.
Solculardan.
Evet, o altmış sekiz kuşağında özelinde de onu diyorum ben. Niye? Yani o gün işte ana çatı olduğu için Müslüman kesimi de o işe Amerika maalesef yönlendirdi. Bu özürü dilemekte de fayda var. Yani işte bizi uyandıran milli görüştür. Yani hocanın o işte alt çene üst çene şeyiyle rafine olmaya başladı. Ee, ve altmış dokuzda yani milli görüşün şeyini de kısaca anlatmakta fayda var izleyicilerimiz. Çünkü e, yeni gençler bilmiyor bunu. Yani bu en zayıf şeylerden karanlıkta kalan. Ben yedi Haziran iki bin on beşte aday adayı oldum ben AK Parti'den Tokat'ta.
Evet.
İlçeleri nezaketen gezdik, aday adayız. Küçük bir ilçemizde dedim ki, e, dedim ya arkadaşlar, yirmi sekiz Şubat doksan yedide doğan çocuk bugün oy kullanacak dedim. on sekizi tamamladı. Biz ne anlattık dedim yirmi sekiz Şubat'la alakalı, diğer darbelerle alakalı. O küçük ilçenin ilçe başkanı dedi ki abi ya Bekir abi ben seni tanıyorum. Ailesi milli görüş kökenliymiş. Yani siz bizim evde konuşuluyordunuz dedi. Bırak bu adaylığı adaylığı sen bize bir konferans ver demişti. Yani orada bir açlık var, bilgi açlığı da var yani.
Evet.
Ee, o anlamda e, Ben milli görüşün başlangıcı itibariyle de iyi analiz edilmesi hangi sebepler, nasıl bir konjonktürden geldi?
Bence, bence e, eğer İslamcı gençlik, akıncı gençlik, milli görüş gençliği, yani Erbakan Hoca çünkü Bağımsızlar Hareketi'ni altmış dokuzun sonlarına doğru başlatıyor. Şimdi eğer daha netleşmiş olsaydı mesela altmış altı altmış yedide Erbakan gençliğini e, solculara karşı asla e, bırakmazdı. Yani gö- göndermezdi.
Saldırtmazdı.
Evet.
Yani biz o, biz o saldırıyı yapmazdık. Yani cenah olarak diyorum.
Evet. Çünkü İslamcılar ayrılmamıştı daha.
Şimdi
Hepsi muhafazakar milliyetçi çatı.
tabii rafine olmamıştı da.
Evet.
Rafine olmamıştı. Milliyetçi muvakkatiyatçılık, işte komünizm teli mitingleri yapılıyordu. Rahmetli amcam Yüksel en önde yürüyordu.
Çünkü şunu da biliyoruz, daha sonra Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının idamında Erbakan Hoca'nın evet oyu vermediğini biliyoruz. Meclise gelmediğini biliyoruz. Mesela Demirel, Türkeş hepsi heyecanlı bir şekilde doksan dokuz C H P'li evet diyor asılması için.
Peki yani siz oraya geldiniz. Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan.
Yusuf Aslan, Hüseyin İnan,
Bunlar cinayet işledi mi? Yok.
ya birkaç Amerikan askeri kacıdı, bankacı falan.
Komer, Komer Amerikan Büyükelçisi'nin makam otosunu yaktılar.
Evet, evet. Evet, banka.
Ama o olayda çok üst düzey bürokratların çocukları da vardı ODTÜ'de okuyan.
Evet.
Hiçbirine bir gece bile nezarette kalmadılar. Garibanları ipe götürdüler. Yani olan sahipsiz oluyor. Yani o anlamda. Onun için hocanın işte e, İstanbul Teknik Üniversitesi'ndeki başarılı akademisyenliği, Almanya'ya gitmesi, dönmesi, bunların iyi anlatılması lazım. Dönmeyebilirdi. Aachen Üniversitesi'nden çok cazip teklifler geldiği halde geldi, gümüş motoru kurdu. O zaman Muharrem Bey, odalar, Ticaret ve Sanayi Odaları ve Odalar Birliği ithalat kotalarını dağıtan tek merci.
Evet, öyleymiş.
Devletin elinde değildi. Hazine ya da şeyde, Sanayi Bakanı'nda değildi. Odalar